Sarıgöl Ovası'nı sulayan Afşar Barajı'ndaki su, mil temizleme ve kapalı sulama sistemi çalışmaları sebebiyle tahliye edildi. Tahliye sonrası birçok balık telef olurken, ova genelinde 5 yılda tamamlanacak olan projenin birinci etabı olan baraj sahasındaki mil temizleme ve kapalı sistem çalışmalarının ardından barajda yeniden su tutulmaya başlanacağı öğrenildi. Sarıgöl Ziraat Odası Başkanı Ali İhsan Ülgen, tahliye edilen barajdaki son durumu mikrofonlarımızda değerlendirdi.
Ben bağların içerisinde. Arkadaşlar hoş geldiniz. İşte 20 gün önce geldik beraber çekim yapmıştık aynı barajda. Su, bakın su neredeydi? O gün demiştim. Bu suyun da bu yani bu çıkan suya baraj dayanmaz. 20 günde bitti. Şimdi çok üzücü bir durumdayız. Sarıgöl'ün iki baraj var, ikisi şu anda kuru. İkisi de bitti, sıfırladı. Ama sulama mevsimi <laughs> daha %60'larda. Yani artık barajdan fayda yok. Şimdi barajda şöyle bakıyorum. İşte çamur kalmış dibinde. Karşı taraf dolgu. Bakın dolgu suyu geçmiş. Yani bana sorarsanız bu barajı iptal edip bu baraja belki bu aşağı bir 30 bin dönüm yakın bir arazi burası. Hem Afşar Mahallesi hem Girelli Mahallesi'ne toprakları burası. <clears throat> Buraya tarımı verip tarım arazisi çevirip önünde çok müsait yerler var. Orada baraj yapıp buraya tarımı çevirmek lazım. Zaten dünyada yapılan işlemde böyle yapılıyor bu iş. Yani dolan barajı efendim şimdi arıtacağız, düzelteceğiz olmaz. Yani çok kranma olacağını zannetmiyorum. Şimdi kapalı sisteme geçiliyor. Tabii ki eleştirmeye gerek yok. <laughs> Ama bakın 1975-2021 45 yıllık baraj. 45 yıl sonra yapılan bir proje. Barajın ömrü 30 yıllıktır. Biz 45 yıl sonra buraya kapalı geçiriyoruz. Yani çok geç kalmış proje. Yani bundan 25-30 sene yapılması gerekirdi. Neyse ben bu barajın içinden bakın ben yapılmazdan bunun için taş çeken bir insanım. Yani bu bölge iyi bilen. Bu derden taş çekiyor. O zaman evde taş yapıyor. Bir traktörle taş çekiyoruz. Ücret karşılığı. Şimdi bu baraj bu hale geldi. Bunun bugün yapılması büyük bir hata. Belki sonbahar yapılabilirdi. Ekim ayında bu yapılabilirdi. Tabii bir sulama sistemi baraj dayanır mı dayanmazdı. Milyonlarca balığın ölümü sebep oldular. Milyonlarca. Bir daha bu baraj o balığı nasıl bir daha yakalar bilmem. Yani
Peki sulama sezonunun başladığı bir dönemde yapılan bu uygulama doğru mu sizce?
çok yanlış. Bu Ekim ayında yapılabilirdi.
Çiftçilerimiz nasıl etkilenir bu durumdan?
Şimdi çiftçilerimiz çok kötü durumda. Balıklarımız bu suyun 1 litresi lazım. Bakın. Boş bakma. Bunlar çay akıllar bu sulara.
Belki de çok çamur diye belki tesis vermediler ama sana tesis sonu gelmişti. Sen artık kapalı geçecekti. Şimdi Sarıgöl'ün durumu nasıl? Baraj iş vermiyor. Baraj problemi çözmüyor. Devlet su işleri sondaja ruhsat vermiyor. Hemen geliyor ceza. Yapanın ceza, yaptıranın ceza. Onu beceriyor, onu çok güzel yapıyorlar. Ceza işini harika yapıyorlar. Yani hemen telefonu açtı mu 3 saat sonra Manisa'nın sadece ekip burada. Yani kimisinin beton, yani kuyusunu beton döktürüyorlar. Bu yanlış. Tabii o memurda ben çok şey laf etmiyorum. Onlar belki sorunları siyasileri bildirmiyorlar. Bakın ben bir buçuk sene evvel arabamı bindim. Gittim Manisa Devlet Su İl Müdürü dilekçe verdim. Ben Ziraat Başkanıyım. Benim bağlarım toz içerisinde. Ben kum almam lazım. Yani yollara tozunu kesmek için. Dedim biliyorum ben kum alacağım barajın üst tarafından. Başkanım alamazsın. Ya baraj dolmuş. Ben alayım. Hatta ben hafriyatçıyım. Ben ruhsat verin. Ben her sene bu 8-10 bin kamyon kum alırım. Toprak alırım. Yani baraj boşalır hem. Olmaz. Alaşehir'i verin. Hem Alaşehir ilçesinin hem Sarıgöl ilçesinin bu malzeme ihtiyacı var. Ama dedim ki müdür bir şey yapalım, heyet koyalım. Bir komisyon açalım. Gelsinler beraber inceleyelim. Ben de olayım içinde. Tabii ki adam bize dedi ki yok kardeşim kepçeni sokma. Ne yapacağız şimdi? <laughs> Ne olacak bu toprak?